Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te The Walking Dead moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şehire geçtim. O ne lan? Silah sesleri geliyor bir yerden. Abi nereden geliyor? Bir dakika, buradan bir yerden bir silah sesi geliyor. Aa! Abla ateş ediyor. Neden ateş ediyor? Abla dur, sıkma dur. Abla dur. Lan! Abla ne yapıyorsun? Yayımızı çıkartalım. Ulan yaklaşma, vururum. Sanırım zombilerden korkmuş ablamız. Ulan vuramadım, dur. Düz duran adamı bile vuramıyorum. Tamam abla sıkma. Abla dur, tamam tamam. Abla. Abla sakin ol, dur sıkma, in aşağı. Tamam bitti lan, bitti dur. Hanımefendi niye deli gibi ateş ediyorsunuz? Bu mermi kaynağı nereden geliyor ya? Manyak manyak sıkıyorsunuz. Zombiler dağılmış zaten, ne diye ateş ediyorsunuz? Merhaba. İsminiz nedir güzel hanımefendi? Ay merhaba yakışıklım. Benim adım Şükraniye. Senin adın ne? Vallahi zombilerden çok korkuyorum. Beni yiyecek bulmam için gönderdiler. Biraz da kurşun almam için. Bura bizim dükkandı. Babamın dükkanıydı. Babamın kolunu, başını, kafasını, gözünü, her yerini zombiler ısırdı. Ben vurmak zorunda kaldım. Ne zaman mermimiz bitmek üzere olsa gelir buradan mermi alırım. Ben aslında usta atıcıyım. Niye böyle yapıyorum anlamadım. Grubun falan var mı yoksa sen de mi yalnız kaldın? İstiyorsan seni bizim grubun yanına götürebilirim. Ne dersin? İsmin Şükraniye mi? O nasıl bir isim lan? Sen nerenin Şükraniyesisin? Bismillah. Vurdum. Bir daha vurdum. Dombik abla. Katanayı bırak. Ulan manyak karı. <laughs> Zombiler silah da kullanıyor evet artık. Zombiler geliyor, gitmemiz lazım. Hayır grubum yok, yalnızım. Madem senin grubun var gidelim o zaman. Grubun neredeyse yolu tarif et. Benim arabam bu. Yakışıklı değil mi? Beğendin mi? Hadi gidelim o zaman. Olur yakışıklım, gidelim, çok iyi olur. Bu dombiliyi iyi vurdun. Lanet olası koca götlü orospu. Tamam Daryl, Daryl sakin ol Daryl. Daryl tamam, tamam sıkma Daryl dur. Pardon. Sen bana ateş edeceksin sandım. Ben de o yüzden sıktım. Kusura bakma pardon ya. Pardon canım. Bana sıkacaksın sandım, o yüzden ateş ettim. Öyle bir karışıklık oldu. Atla bari arabaya, hadi gidelim. Grubundan fazla da uzakta değil misin? Güzel, bakalım senin grupta ne işler var? Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Manyak mısın kızım? Ben de sen bana sıkacaksın diye ateş etmeye başladım. Oklar götüne başına bir yerine girdi ama neyse bir şey olmaz herhalde. Çıkartırlar. Bir dakika, senin tipine tam bakamadım. Güzel misin değil misin ha? Kız sen hiç Şükraniye'ye falan benzemiyorsun. Sen nerenin Şükraniyesisin ya? Şükraniye diye isim olur, ondan da şüpheliyim hala ama. Grubunuz kaç kişilik? Ben 6 aydır yalnızım. Sevgilimi gözümün önünde vurdular. Burası mı? Abi manyaklara bak, çırılçıplak duruyorlar lan. Şşt, kapıyı açın da gireyim. Delikanlılar. Eyvallah sağ olun. Kapat kapat kapat. Kapat kapıları kapat. Bura demek grubuna. Lan aranızda bir dönüşmüş var, vurunsana şunu.
Oğlum niye vurmuyorsun lan şişko? Allah'ım manyağı. Çırılçıplak şu soğuk havada <laughs> çırılçıplak duruyor abi adam ya. Grubunuzun lideri kim? Grubunuz kaç kişi? Oo, manitalara gel. Bu ne yapıyor abi? Kolay gelsin birader. İşte işçi emekçi abi ya, görüyorsunuz. Kamp ateşinin biri de havada duruyor hayret. Biri daha bu ne yapıyor lan? <laughs> Ateşi kucağına almış abi. Ateşin çocuğu helal olsun. Bunlar ne yapıyor? Oo! Hatunlar manitalar tamam, tam benlik mekan. Kız iyiymiş vallahi mekan ha. Bu niye yalnız takılıyor? Ben bunu bu gece götürürüm herhalde. Neyse gel bakalım. Burada kim var? Birader kolay gelsin ya. Hay niye deliyorsun yeri? Manyak herif. Manyak niye deliyorsun? Ruh hastası sadist vay. Abi bu ses çıkartıyor. Bu zombileri başımıza toplayacak bizim ya. Lan. Ne yapıyorsun? <laughs> Oha! Abi silah sesine bak. Yok artık. Grubunuzun lideri bu mu? Selamünaleyküm birader. Aleykümselam delikanlı, niye vurdun lan adamı? Burada grubun lideri benim. Sen kimsin de benim olduğum yerde adamları vuruyorsun oğlum? Kız Şükraniye, bu adam kim? Nereden buldun? Yeni kocan mı? Kız o kadar da emeğim geçti üstünde. Sizi ben kurtardım, ben besledim, ben büyüttüm. Adam gözümün önünde adamımı vurdu lan. Adam gözümün önünde adamımı vurdu. İnanamıyorum. Bunun hesabı sorulmayacak mı sandın? Beyler vurun şu adamı. Öldürün bu adamı. Bu grubun lideri bundan sonra sen değil benim o. Oha! Abi adamı gördünüz mü? <laughs> Yok artık lan. Adam 8 metre uzadan anasını satayım. Dur dur dur. Dur bir dakika, sevdim bu silahı.
Fucking waste of skin.
Abi dehşet bir şey. Bu silahı yerde bulduydum. Böyle silah yere atılır mı? Grubun lideri artık benim gençler. İtiraz olan var mı? Bundan böyle grubu ben yönetiyorum. Karılar, kızlar, manitalar benim. Sen ne düşünüyorsun Şükraniyeciğim? Vurmakla doğru mu yaptım? Söyle bakayım bana. Ay Daryl çok sağ ol hayatım ya. O adam bana sürekli askıntılık yapıp duruyordu. Vurduğunda çok iyi oldu. O gerizekalıyı vurmana da hak veriyorum. Salak herif. Burada nereden bulduysa kablosu falan da yok. Öyle çalışıyor, anlamadım ben de valla. Yeri delmeye çalışıp duruyordu. Abazanlığın form bulmuş haliydi. Dinleyin ulan ayılar. Bundan sonra liderimiz Daryl'dır. Artistlik yapanı ben de vururum. Delikanlı kızsın vesselam. Aferin sana. Aferin. Oo!
Motherfucker.
Ulan hayvan herif ne yapıyorsun? Abi ben bu tabancayı çok sevdim ya. <laughs> Bu tabanca efsane bir şey. Gerçi benim yayımda gezmem daha mantıklı olur. Değiştirelim silahımızı. Kızlar tamam, niye seviniyorsunuz? Adamı uzattım diye mi anlamadım ki. Selam bebeğim, sen kimsin? Ay Daryl hayatım.
Demek adın Daryl ha. Maşallah ulan. Senin gibi erkekler buraya düşmüyordu. Şu kapıdaki göbekliğe kalmıştım ben de. Hoş geldin tatlım. Kampımıza hoş geldin. Demek yeni lider sensin. Ulan böyle saçma bir liderlik almak olur mu? Bileydim ben de vururdum bu adamı. Neyse ben dans etmeme devam etsem mi acaba? Yok ya da ben dans etmeyeceğim. Ben yukarı gideyim bir sıçayım geliyorum. Görüşürüz tatlım. Seni bekliyorum. İlginç bir kadın. Gerçekten ilginç bir kadın. Şimşekten hızlı sıçtı, helal olsun. Bir eksiğimiz var mı? Söyle bakalım Şükraniyeciğim. Bir eksiğimiz varsa gidip halledelim. Bir şeyler yapılması gerekiyor mu Şükraniyeciğim? Ne yapacağız grupla artık? Grubun lideri oldum ama grupta ne yapacağım ben de bilmiyorum. Birader siz niye devriyenize devam etmiyorsunuz lan? Yukarı çık çabuk. Bundan böyle lideriniz benim. Abi helal olsun sana. Ne vurdun be adamı. Sen istersin de ben çıkmaz mıyım abi? Hemen yukarıya çıkalım. Ben burada beklerim abi. Sen iste ben sabaha kadar Abi! Abim! Abilerin abisi. Pardon abi. Aferin lan şişko. Beni kurtardı abi, gördünüz mü? Aslansın şişko. Bundan sonra sağ kolum sensin. Sağ kolum oldun. Seni sağ kolum yapıyorum. Evet Şükraniyeciğim, ne lazım? Söyle de gidip alalım tatlım. Daryl'cığım. Birkaç erzak almamız lazım. İleride bir erzak kamyonu görmüştüm fakat zombilerden korktuğum için alamamıştım. İstiyorsan seninle beraber gidip alıp gelelim. Kamyonun içerisinde bir sürü cips, kola mola bir şeyler var. İyi olur be Daryl, ne diyorsun, gidelim mi? Dikkat et! Zombi! Bunlar nereden giriyor lan? Bunlar nereden giriyor abi? Vurun şunu! Allah'ın belası, bunlar nereden giriyor oğlum? Çakısını alayım dur. Heh. Bunlar nereden giriyor lan? Bir açık bulmuşlar, bir yerden sızıyorlar ama abi. <laughs> Bir sürü adam öldü içeride, şuna bakın. Tamam o zaman gidelim alalım şunu. Oğlum ben sana yerine dön demedim mi lan? Terbiyesiz. Gel. Gel hayatım, bin gidelim. Hadi o zaman gidelim de alalım şu kamyoneti. Açın kapıyı, aferin. Dikkat edin oğlum, gebermeyin sakın. Aa, giden bir adam. Durduralım. O ne lan? Devriye abi. <laughs> İlginç. Şehirde yaşayanların olması güzel. Durdurmaya karar vermiştim ama sonra vazgeçtim. Hırlı olur, hırsız olur. Bırakın varsın. Burası mı? Varsın gitsin yoluna, bırakın ya. Şu zombileri temizlememiz lazım hayatım. Çakım var nasıl olsa artık. Sen bekle araçta, ben temizleyeyim şunu. Şuradan sok, sok çakıyı sok. Of, ne kestim be. Ulan katanayla vuruyor hayvan herif. Hah. Vallahi sok bıçağı sok. Oh. Deşerim vallahi. Bundan sonra bıçakla temizleyelim. Oku kullanmamıza gerek yok. Boşuna masraf. Gel buraya gel. Gel buraya. Dürtelim biraz. Öl lan. <laughs> Öl artık oğlum. Hah. Aferin. Bir tane daha geliyor. Şunu da keselim. Hadi. Şunu vurmam lazım. Köpeklere sokamıyorum.
Öldürdüm. Köpeğin perti çıktı vallahi, tamamdır. Hayatım ben arabaya geçiyorum, sen de beni araçla takip edersin. Hadi gidelim. Gel gel. Kız ne yapıyorsun? <laughs> Arabayı alıp kaçacak galiba abi. Kız dön. O kadar yiyecek dedin, içecek dedin, giyecek dedin. Kola var, cips var dedin. Bak bak salağa bak. Bak araba kullanmayı bilmiyor. Bu yaşına kadar nasıl yaşadıysa. Ulan. Kızım nasıl bilmiyorsun kullanmayı ya? Ulan salaklar kapıyı açmışlar. Ya ha tamam açmamışlar tamam. Uzaktan bakınca açık gibi görünüyordu. Açın. Bir sürü yiyecek getirdim size. Gel. Gel kız. Gençler size yiyecek getirdim. Patron dediğiniz böyle olur. O salağı boş verin. Nasıl ölmedi anlamadım abi. Yarı zombi galiba. Niye gelmedi bu kız? Kız gelsene. Kız nerede abi? Açın lan kapıyı. Lan geri zekalı. Öldürtecek kendisini ya. Kızım araba burada bırakılır mı? Gelsene arkamda. Manyak mısın nesin ya? Kapatın lan kapıları, kapatın. Bu kapı da nasıl çalışıyor hala anlamadım abi. Elektrikli sisteme bağlamışlar bir şekilde ama. Hadi hayırlısı bakalım. Hadi gençler yiyecekleri indirmeme yardım edin. Size diyorum, size dans etmeyi bırakın artık. Yiyeceklere yardım edin. Ay ne yiyeceği ya, ben taşıyamam. Ben ağırlık falan kaldıramam. Görmüyor musun? Çok güzel bir hanımefendiyim. Bana bunları mı... Aa zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Zombiler geliyor. Öldürün şunları. Kız kız çekil. Kıza sokuyorlar abi. Ulan gerizekalılar. Şu kapıdakiler ne yapıyor abi lan? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kapatınsana kapıları. Kapıları kapatın çabuk. Ulan yapacağınız işe başlayacağım ama ya. Her yere zombi girmiş. Oğlum bu kapı bir daha açılırsa sizi öldürürüm lan. Özür dileriz efendim. Yapmak istememiştik. Dikkatimiz dağıldı bir an. Orada o kadar kız dans ederken ben götüm donuyor bu kadar eksi 11 derecede, şuna bakın efendim ya. Üstünde elbise bile yok. Bana bir elbise falan verseniz iyi olur aslında. Siz tabi rahatsınız. Lider de oldunuz. Şu kıza bak. Bu kız da aynısı. Baksana abi. Sürttürüyor kapılara mapılara. Elbise bul bize. Ne olur bize elbise getir abi. Tamam size de elbise bulacağım. Ondan sonra sizi bir giydirmem lazım. Sonra sizi eğitmem lazım. Sonra biraz daha adam bulmam lazım. Adam sayısı her gün azalıyor. Şunu ben vurdum. Diğeri nerede bilmiyorum. Biri kayıp. Biri geberdi. Abi hepsi tek tek ölüyor. Zombi salgında. Oğlum şunu da vurun artık. Adam takılmış bak. Arafta kalmış yazık. Öldürün gitsin. Şu tepedeki ne yapıyor onu da bilmiyorum ki ya. Sen ne yapıyorsun? Geri zekalı. Hiçbir şeyde yaradığı yok.
Bir dahaki bölümde giyecek falan bulacağız. Bakalım bir şeyler yapacağız. Bunları kurup askeri karargaha bastıracağım abi. Bunları bir eğiteyim. Gerçi bunlardan pek bir umudum yok. Şuna bak, daha üstüne elbise giymemiş. Ateşin başında cırılcıplak oturuyor şu -11 derecede ya. Manyak mısınız nesiniz? Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Merhaba bayan.
Taste your fingertips.
Melisa'yı gördünüz mü acaba? Gördüm evladım, gördüm.
Bite me while I taste your fingertips.
Vallahi senin Melisa'yı bindirip götürdüler. Baksana benim de boynumu kestiler.
Bite me while I taste your fingertips.
Ben aslında ölüyüm. Allah razı olsun, bu akşamlık geldim buraya, parti yapıyorum.
Feeling of your skin, love, give me love.
Gece yine öleceğim ben.